Bir vlog daha çekelim, sonra yine çekeriz. Ha? Fazla şey yapmadık arkadaşlar. İçeride bayanlar vardı, anlasalar var ya. Yemin ediyorum derlerdi ki. Hayırlı işler abi.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Bunu gezmiştik herhalde, değil mi? Evet, Bargello gezmiştik. Turkcell burayı. Oo. Kolay gelsin. Parfümler varmış dediler. Tester deneyebilirim herhalde. Tabii, teşekkürler.
Teşekkür ederim çok. Görüşmek üzere. Ben yarın uğrarım.
Benim kardeşim de şundan kullanırdı. Bargello.
Tamam. Hepsi Bargello ama. Yani eğer aklınızda bir koku varsa isim
Yok, keskin koku olsun yeter.
Keskin koku.
Şimdi kıyafetimiz kötü ama ne yapalım yani? Şimdi böyle geldik. Hangisini deneyebiliyoruz abi?
Kağıda sıkmayın mı?
Ha evet.
Kağıda vereceğim.
Ay, kusura bakmayın, biraz başım ağrıyor da. Bir de yarın dişçiye gideceğim, gerginim.
İlk iğneden sonra hissetmiyorsunuz sıkıntı.
Hayır, gittim de çok kola içiyorum. Bırakamıyorum. Stresten. Bak, sigara, alkol yok. Ama maddi sıkıntılar.
O da bağımlı.
Biz insanoğlu her şey olsun istiyoruz ama olmuyor.
Şöyle alıyorum. Böbrek
Oh. Güzel. Fiyatlarınız nedir acaba?
Tek parfüm 290 lira, iki tanesi 450 lira.
Tamam. Daha sonra rahatsız edeyim, rahatsız ettim. Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkür. Ha. Daha güzel.
Bunların numaralarını
Ben annemle gelir alırım. Sıkıntı yok. Sağ olun efendim. Sağ olun. Sağ olun. Burası da Turkcell. Buraya giremeyiz. Bence bugün bu kadar vlog yeter.